Hello.
Hello.
Arkadaşlar bir daha değil.
Hello.
Şimdi yanımızda bir konuğumuz var. Arya tanıtacak şimdi.
Benim ismim Arya. 7 yaşındayım. Burcum ikizler.
En sevdiğin renk ne?
Lila.
Aynı Bora.
Ya
Benim hobim yüzmek. Bu kadar.
Düşme düşme.
Bu kadar. Bu kadar.
Ben fark ettim ki size kendimizi tanıtmamışız biz. Tamam mı? Benim adım Öykü Naz. Soyadım Çukurtaş. 8,5 yaşındayım. 2017 doğumluyum. Burcum Oğlak. Oğlak. En sevdiğim renk yeşil, en sevdiğim hayvan da kurbağa. Şimdi Zeynep kendisini tanıt. Tanıt Zeynep.
Evet, merhaba. İlk önce benim adım Zeynep Arya Gel. Bana ya Zeynep ya da Arya diyebilirsiniz.
İkisini diyebilir miyiz?
Hayır.
Ben ikisini diyorum.
Ben de Zeynep Arya diyorum. Bir şey olmaz diyebilirsiniz.
Ya da Zeynep diyorum.
Evet.
Ben en çok Arya demenizi istiyorum.
Tamam, Arya dersin.
İlk öncelikle burcum terazi. En sevdiğim renk açık pembe, siyah ve beyaz.
Ben neden görmedim?
Bir tane söyle.
Evet.
Yani favorim bence pembe, açık pembe ama.
Sen ne oldu?
Ve arkadaşlar
Hobin ne? Hobin ne?
en sevdiğim hobim piyano çalmak.
Babamı çağırıyor.
Ve arkadaşlar 2016 doğumluyum ve 2016 doğumluyum ve en sevdiğim renk, ya onu söyledim, görüşürüz.
Babam oradaymış. Kanka. Hemen tanıtayım kanka, gidiyorum ben Bir dakika.
Şimdi Arya tanıtıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben birazdan gideceğim.
Hemen tanıt Arya. Babası çağırıyor.
Yemek yemeye gideceğim. Sonra geri geleceğim ama. Benim adım tabii.
Scooter'la geri gelecek.
Adım Arya. O Arya değil bu ara.
Soyadın?
Bir tane daha Arya var.
Soyadın ne? Soyadın ne?
Ateş. Ben terazi burcuyum. En sevdiğim renk lila, beyaz ve siyah.
En sevdiğin bir tane söyle.
Hobim ya tam lila olsun adı.
Renk bir tane söyle. Tamam.
Hobim de alışveriş yapmak. <laughs> Neyse tamam. Neyse. Tamam, ben seviyorum.
O şimdi babasının yanına gidiyor. Giderken çekeyim.
Bay bay.
Gidiyor. Pateniyle.
Gidiyor.
Çok havalı. Çok iyi. Ve gidiyor. Gidiyor Sayın Yaşar. Sayın Yaşar gidiyor. Gidiyor. Nasıl oluyorsa yokuştan çıkacak.
Yaşar Hanım gidiyor.
Düşebilir ama. Bu da Zeynep Arya. Ay. Labubusu. Labubu.
Labubuşko. Burada da bir labubuşko var.
Benimkini göstersene.
Labu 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 bu.
Benimkini göster. Benimkini göstersene.
Bakın labubusu. Düzgün tutun. <laughs>
Çürek.
Bakın bu da benim labubum. Labubu. Orijinal kendisi.
Bu la bu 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 la bu bu.
Labubu. Labu labu labubu.
Bugün ne yapacağız?
Şimdi Arya gitti. Biz şimdi durduruyoruz. Biraz sonra yine geleceğiz. Çok az saniye sonra. Şimdi bay bay. Arkadaşlar gideceğimiz yola doğru gidiyoruz. Çok rüzgar var.
Evet arkadaşlar, saçımız savruluyor.
Ay. Ay ay ay. Ay çok yoruldum paten sürmekten. Annem beni arıyormuş. Kaçmam lazım.
Kaçıyoruz.
Kaçıyoruz evet.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Yarın da video yükleyeceğiz ve orada hepimiz paten süreceğiz. Skuterlarla olan haber.
Ben scooter süreceğim.
Ve bu vlogda çok fazla beğeni almanızı istiyorum.
Annem geliyor mu? Tam gelmiyor.
Ve altın plakete ulaşmak istiyoruz.
Aa dur. Bir dakika bir şey yapacağım, hemen geleceğim. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Şimdi yuvarlaktayız. Biz buraya yuvarlak.
Evet. Anne bir şey söyleyeceğim. Biz yuvarlağın oradayız. Ne oldu? Yuvarlağın oradayız. Çok yorulduk. Yürüdük buraya. Oturduk biraz.
Merhaba. Şimdi çardağa gidiyoruz. Annem neyse.
Yani çok yorulduk. Biraz hemen geleceğiz.
Çardağa gidiyoruz. Kalkamadım.
Ne?
Kalktım. Kalktım, gidiyoruz.
Çardağın oradayız işte.
Kalkıyoruz.
Geliyoruz.
Bakın çardağımız. Site turu yapıyoruz resmen.
Anne bir de ben bak bir şey
Site turu vlog olarak yarın gelecek arkadaşlar. Şimdi sadece kısa kısa yerleri gösteriyoruz. Yarın bütün siteyi göstermez Zeynep Arya.
Evet. Annem diyor ki hemen gelin diyor.
Tamam. Arkadaşlar şimdi annemin yanına gidiyoruz. Ay Orta Park'a gidiyoruz.
Otopark. Ay kediye bak.
Otopark değil, Orta Park.
Kediyi göster.
Kedi nerede? Ay çok tatlı.
Arkadaşlar benim kedim de var.
Kedi.
Aynısı. Kedimiz çok benziyor.
Geliyoruz.
Hani
Gidiyoruz.
panik yap.
Ay.
Böyle mi? Ben size
Tutma tutma. Anne. Arkadaşlar diyoruz. Bir şey annemi gördüm, ona bir şey dedim. O yüzden kapattım. Şimdi annem galiba şey alacağız, adı nedir, dondurma alacağız.
Çekiliyor.
Şimdi dondurma aldıktan sonra sizi göstereceğim. Arkadaşlar devam ediyor. Şimdi dondurma alacağım. Arkadaşlar şimdi meybuz aldık. Meybuzumuzu kıracağız. Nereye koyayım? Şöyle koyayım. Düşer mi?
Düşer bence orada.
Gözüküyor muyum? Gözükmüyor.
<laughs> Yaprak gözüküyor.
Nereye koyayım?
Nereye? Nereye?
Arkadaşlar nereye koyayım sizi?
Dur bana ver istiyorsun.
Dur şuraya koyayım. Yok.
Bana ver. Ben de o telefonu ilk defa.
Koyuyorum bir yere, şimdi göstereyim nasıl kırdım.
Orada karıncalar da var.
Ay.
Ay! Seni ne yapar öyle?
Bir şey yapma.
Çok doğru.
Şimdi kırıyoruz.
Şaka yap.
Ay kırdım. Kırdım.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Güzel mi?
Bak. Bak açık o. Kamera açık.
Videoya başladık.
Arkadaşlar dondurma aldık ve Öykü Nazlı bizim dondurmamız mavi temalı.
Evet.
Mavi.
Bu çok da olmamış çünkü dün gelmişti.
Güzel mi tadı? Ben de birkaç dakika sonra alırım ya. 2 dakikaya gelirim alırım yani. Bu arada meymuzlar nerede? Bu ne?
Bir dolap var. Şey yanında.
Bu ne ya?
Bir dolap.
<laughs> O ne ya?
O ne?
O ne?
Arkadaşlar Zeynep'in dondurması nasıl çıktı?
Dondur.
Normalde mavi twister aldı. Çok mor renk çıktı.
Mor çıktı.
Dur atma bir atma.
Atacağım.
Belki yersin ya.
Abiye söyle, abiye. Ben...
Neyse biz şimdi meyve yiyoruz.
Merhabalar. <laughs>
Ama siz de yiyin.
Ay, tadı güzel miymiş?
Şimdi yedikten sonra size göstereceğim. Hemen kapatıyorum.